Ankara Çankaya ilçesinde faaliyet göstermekte olan Y Emlak firması aracılığıyla bir adet daire satın aldım ve bin beş yüz T L kapora vererek satış işlemlerine başlanması konusunda anlaştık. Emlak firması daireyi bir başkasına daha yüksek bir bedel ile satmış, benim mağduriyetime neden olmuş ve ödediğim kaporayı iade etmemiştir. Emlakçılık faaliyetleri tüketicinin korunması hakkında kanun kapsamında değerlendirilebilir mi? Haklarım nelerdir? Bu konuyla ilgili tüketici hakem heyetlerine başvurabilir miyim? Evet, emlak komisyonculuğu işlemlerinin altı bin beş yüz iki sayılı kanun kapsamında değerlendirilme imkanı bulunmaktadır. Söz konusu uyuşmazlık ile ilgili tüketici hakem heyetlerine müracaat edebilirsiniz. Mağduriyete sebep olan emlak firması tüketici hakem kararı gereği aldığı kaporayı iade etmekle yükümlü olacaktır. Ayrıca Türk Borçlar Kanunu gereğince, e, kaporayı alan kişi haksız bir şekilde bu kusura sebebiyet verdiği için iki katını vermekle yükümlüdür.